Merhabalar, bu videoda on sekiz yirmi dört Ocak haftasında Oğlak, Kova ve Balık burçlarının nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Oğlak Burcu ile hemen başlıyoruz. Bu hafta gökyüzünde etkin olan Mars'ın Neptün'le olan üçgen açısıyla birlikte açıkçası çok uzun süredir hayalini kurup beklediğiniz bir teklifi alma fırsatınız olacak sevgili Oğlak. Ancak burada size hatırlatmam gereken konu, iş konusu ya da özel yaşam hiç fark etmez. Bu görüşme ya da teklifte size vaat edilen şartların kesinlikle yerine getirileceğinden emin olmadan bir anlaşma, sözleşme imzalamayın ya da bu insana, bu vaadi veren insana inanmakta hemen acele etmeyin. Biliyorsunuz herhangi bir şeyi kabul edebilirsiniz ama anlaşma, sözleşme anlamında ya da kesin karar verme anlamında Merkür Retro'nun duran günleriyle birlikte bitecek olduğu yirmi dokuz Ocak tarihini beklemeniz gerekmekte. Hafta genelinde etkin olan Jüpiter'in Kuzey Ay düğümüyle kavuşumu Başak Burcu'nda gerçekleşiyor ve eğitim konusunda fırsatlara, seyahatler, yurt dışı bağlantılı işler, dışarıdan gelen destekler, danışmanlıklar, doktorlar ve öğretmenlerle ilişkileri iyileştirmek anlamında olumlu, sizin için olumlu anlamlarda olacak. Tabii ki partnerinizle eğer ya da ilişkilerinizde sorunlar varsa bunları iyileştirmek ve belirli kutlama, ilişki için kutlama planları için de bunları kullanabilirsiniz. Ancak unutmayın, nişanlanmak ya da evlenmek için yirmi dokuz Ocak'tan sonra bir tarihi tercih etmeniz gerekecek. Hafta genelinde etkin olan Merkür ve Plüton'un Oğlak Burcu'nda, yani sizin burcunuzdaki kavuşumuna Uranüs'ten gelen kare açıyla birlikte bir değişim korkusu yaşayabilirsiniz hayatınızda. Bu özellikle İş hayatınızda yeni adımlar atarken gündeme gelebilir ve geleceğimi göremiyorum, ne yapmalıyım, acaba bu benim için iyi olur mu gibi düşünceler sizin aklınızı karıştırabilir. Aile içi iletişimde özellikle dikkatli olmanız gerekiyor, tartışmalardan uzak durmanız gerekiyor ve ikili ilişkilerinizde lütfen açık iletişime önem verin. Kendinizi açık ve doğru ifade etmeye önem verin ki bu hafta iletişim problemlerini en alt seviyede yaşayabilin sevgili Oğlak. Haftanın son günü yirmi dört Ocak Pazar günü Aslan Burcu'nda bir dolunay meydana geliyor ve artı eksi beş güne etki ederek haftanın başından itibaren aslında bir şekilde etkisine girmeye başlıyoruz. Toplu paralar elde etmenize sebep olabilir. Beklediğiniz bir miras ya da toplu para meselesinin çözümlenmesine sebep olabilir. Bu süreçte sizin için çok özel ve derinliği olan bir ilişki yaşamanıza sebep olabilir. Bu süreçte Aslan Burcu'ndaki dolunayla birlikte hayatınızdaki insanların maddi durumuyla ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bir ameliyat durumunuz varsa ya da bir düzeltme durumunuz varsa Merkür Retro olmasına rağmen sekizinci evinizdeki dolunay size yardımcı olacak ve bir hastalığın ardından ya da bir durumun ardından iyileşmeyi göstererek size katkı sağlamaya devam edecek. Bu süreçte ayrıca yaşamınızda sizden saklandığını düşündüğünüz bazı durumlar varsa sırlara vakıf olmanıza da sebep olacak olan dolunayla birlikte özellikle iş hayatınızda teklif ve fırsatlar haftasında olduğunuzu ve hatta bunun öteki haftaya da sirayet edeceğini söyleyebilirim sevgili Oğlak.
Kova burcuna geldiğimizde sevgili Kova on sekiz yirmi dört Ocak haftasında Mars'ın Neptün'le olan üçgen açısını yaşıyor olacaksınız gökyüzünde ve bu açıyla birlikte özellikle kendinize güven duygunuzu her alanda sabit ve sağlam tutmanız gerekiyor. Yeteneklerinizi kimsenin sorgulamasına izin vermeyin ve siz kendinize güvenin. Özellikle alacağınız teklifler ve parasal meselelerle ilgili konularda yanılgılara karşı dikkatli olun ve dolandırılmamaya, yanıltılmamaya karşı önlemler alın ve işinizi açıkçası sağlama alarak devam edin. Hafta genelinde etkin olan Jüpiter'in Kuzey Ay düğümüyle olan kavuşum açısıyla birlikte nitekim tam da bunun paralelinde e, toplu paralarla ilgili gelişmeler yaşayabilir, ev alım satımı ile ilgili bir takım yeni gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Elinize bir para geçmesi demek. Ancak bunu biriyle paylaşıyorsanız ya da resmi bir konuya bağlı parasal mesele varsa lütfen şartları iyi değerlendirin ve fırsatınız varsa yirmi dokuz Ocağı uygulamaya geçmek için bekleyin. Her halükarda normal standart bir e, durumu düşünürsek gelirlerinizde bu hafta dışarıdan gelen paralar anlamında da partnerden gelen paralar anlamında da onun maddi durumunu ilgilendiren konularda da bir artış görünmekte. Bir diğer açı <clears throat> Merkür'ün Plüton'la olan Oğlak Burcu'ndaki kavuşumuna Uranüs'ten gelen bir kare açı var sevgili Kova. Bununla birlikte özellikle iş hayatınızda bazı iletişim problemlerinizle karşılaşabileceğinize, aile büyükleri, yaşça büyük kişiler ve iş yerinizde iletişim sorunlarına karşı daha sakin ve kontrol edemeyeceğiniz durumlar karşısında kaygı yapmadan oluruna bırakmanız gereken bir zamanda bulunmanızı gösteriyor. Bu süreçte yine yakın çevre, akraba ve kardeşlerle ilişkilerinizde de mümkün olduğu kadar sakin ve hoşgörülü davranmanız haftayı kolay atlatmanıza sebep olacak. Haftanın son günü harika bir dolunay gerçekleşecek Aslan Burcu'nda. Bu dolunay e, haftanın son günü olsa da artı eksi beş güne etki ederek sizin yakın çevre, aslında yakın ilişkiler, evlilik, ortaklık, avukatlar ve danışmanlarla ilişkilerinizi ilgilendirmekte. Eğer ki çok sorunlu olduğunu düşündüğünüz ve tahammül edemediğiniz bir ilişkiniz varsa bunu kesip atmak ve belki de yaşamınızda yeni yer açmak için artık iyi bir zamanlamadır. Ancak tabii ki ilişkisi olmayanlarınız ya da ilişkisi sürenlerinizin bazı beklentileri varsa evlenme teklifi ya da ilişkiyi ciddileştirme gibi, bunu bu dolunayla birlikte yakalayabilirsiniz. Çünkü doğrudan yakın ilişkiler alanınız etki alıyor sevgili Kova. Dolayısıyla e, bekarsanız özellikle yeni insanlarla tanışacaksınız ama ilişkiyi oturtmak için yirmi dokuz Ocağı bekleyin ve sonrasını eğer ki nişanlanacak ya da evlenecekseniz yine bu kararları alabilmenizde hiçbir sıkıntı yok ama uygulamaya geçmenizde lütfen yirmi dokuz Ocak ve sonrasını tercih edin. Ve sevgili balık, hafta genelinde Mars'ın Neptün'le olan üçgen açısıyla birlikte hayallerinizi gerçeğe dönüştürme fırsatınızın olacağını söylesem acaba ne hissedersiniz? Nitekim somut olarak bazı hayallerinizi ya da heves ettiğiniz, arzuladığınız bazı şeylerle ilgili eyleme geçme, harekete geçme planınız e, bu hafta söz konusu olabilir.
Fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yaratıcılık enerjinizin ve sanatsal yeteneklerinizin de yüksek olduğu ve yükseldiği bir zamandasınız. Hafta genelinde Jüpiter'in Kuzey Ay düğümüyle Başak Burcu'ndaki kavuşumu sizi doğrudan avukatlar, danışmanlarla ilişkiler, ortaklar ve evlilik, ciddi ilişkiler anlamında olumlu olarak etkiliyor. Dolayısıyla ikili ilişkilerinizde problemlerin çözümlenmesi, yeni başlangıçlar yapmak ve bekarsanız yeni insanlarla tanışmak anlamında olumlu. İlişkilerdeki her türlü kararınızı lütfen, bazı astrologlar yirmi beş yirmi altı dese de o yanlış bilgi. Durağan günleriyle birlikte yirmi dokuz Ocak ve sonrasında, yani Merkür Retro bitiminde ilişkilerle ilgili kararlarınızı uygulayabilirsiniz. Kesinlikle bir fırsatlar haftasında olduğunuzu söyleyebilirim. Bir diğer önemli açı Merkür'ün Plüton'la olan Oğlak Burcu'ndaki kavuşumuna Uranüs'ten gelen bir kare açı var. Hafta genelinde arkadaş çevreniz ve topluluklarla ilgili sorun yaşayabilir. İnternet bağlantılarınızla ilgili gerekli gereksiz, hatta televizyon ve cep telefonunuzla ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Bu Merkür Retro'nun etkisinden ziyade daha çok aslında orada Uranüs'ten gelen kare açının ani problemlere sebep olması ve hem arkadaşlar hem de teknolojik aletlerle ilgili problemler yaşamanıza sebep olabilir. Haftanın son günü Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor ve bu dolunay sizin sağlık alanınızda ve iş hayatı alanınızda olacak. Artı eksi beş güne etkilerini yaydığı için aslında giderek yirmi dört Ocağa yaklaşan ve uzaklaşan günlerde iş hayatınızda güzel bir teklif alabilirsiniz. Günlük hayatınızda daha sosyalleşeceğiniz alanlarda bulunabilirsiniz. Sağlığınıza, özellikle kalp rahatsızlığınız varsa ilaçlarınızı alın. Ani tepkilerden, heyecanlardan uzak durun. Çünkü korkacak bir şey yok ama belki bu e, ne deniyor, kalp ritim bozukluklarına sebep olabilecek bir süreç olabilir. Çünkü sağlık alanınızda gerçekleştiği için. Diğer taraftan günün size getirdiği güzelliklere, Aslan Burcu'nun getirdiği o bilinçli tercihlerin keyif veren haz ve mutluluğuna odaklanın ve emin olun güzel bir haftadasınız. Merkür Retro biterken ve hatta devamında da size şans getirmeye devam edecek. İş hayatınızda bazı şeyler yoluna girecek ve ikili ilişkilerinizde de zaten Jüpiter Başak süreci Eylül ayına kadar sizi desteklemeye devam ediyor sevgili balık. Astrolojiyle doğru eşi seç, yani benim kitabım, ilk kez yazdığım evli ya da bekar olun fark etmez, ikili ilişkilerinizde oldukça yarayacağını düşündüğüm bu kitap. Şimdi on dokuz Ocak Salı günü raflarda ve şimdiden de ön siparişte inkılap nokta com'da. Umarım beğenirsiniz. Yorum, görüş ve önerilerinizi çok merak ediyorum. Ben de çok heyecanlıyım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.